SimülasyonTürk'e hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Spin Tires'ta son bir haftadır yaşanan gelişmeleri aktaracağım. Biraz farklı bir video olacak. Tepe haritasındayız şu an. UAZ 469'la dolaşacağız. Asıl amaç tabii ki de oyunu oynamak değil, yaşanan son gelişmeleri aktarmak. Çok üzücü olaylar yaşandı bir haftadır. Her şey ortaya çıktı diyelim. Çünkü Eurogamer röportaj yapınca haliyle geliştiricilerle, yani geliştirici tarafıyla ve yayıncı tarafıyla röportaj yapınca global basında bir anda Spin Tires haber olmaya başladı. Zaten pek iyi gitmediğini söyleyebiliriz. Öncelikle bu oyun Haziran 2014'te çıktı arkadaşlar. Geliştiricisi Rus, yani bu oyun 2009'da Intel yarışmasına katılıyor Pavel. Geliştiricisi, Rus geliştiricisi. Orada birinci oluyor. Ardından o bir projesi olarak devam ediyor bu ve Kickstarter kampanyası başlatıyorlar oovee Games'le, İngilizlerle. Orada 60 bin sterlin kadar bir para toplanıyor arkadaşlar. Oyun Haziran 2014'te çıkıyor. Polonyalı IMGN Pro var. O dağıtımcıyla da anlaşıyorlar. Steam'de yayınlanıyor arkadaşlar oyun. O günden beri zaten oynuyorsunuz. Şimdi Pavel'le oovee Games arasında birkaç problem var. Tabi bu yayımcılık, işte geliştirme olayları anlaşmaya bağlı olarak yapılıyor. Sözleşme imzalıyorsunuz, ona göre devam ediyor. Fakat oovee Games oyunu çıkardıktan sonra biliyorsunuz hani oyun bir süre güncellenmedi, bir sürü sıkıntı oldu. Pavel'le araları bozulmaya başladı zaten. Oradan belliydi zaten. Ödemeler falan yapılmamış Pavel'e. Haliyle hani bir sürü şey çıkıyor ortaya. Öyle böyle bugünlere geldik. 2014 yılında. 7 aylık bir süreçte oyun geliştirilmedi. Lisans sorunu çıkmış güya. Havok lisansıyla muhtemelen. Yani öyle biliniyor şu an, havok lisansıyla sıkıntı çıktığı biliniyor. Daha sonra bunu ileri bir aşamaya getirdiler ve oyun güncellenmeye başladı. Güzel özellikler geldi. Mesela Steam Workshop desteği geldi. Daha sonra SpinTires editörü yayınlandı arkadaşlar Aralık'ta. Yılbaşından önce. Kamyonlar yapılmaya başlandı. Haritalar daha da düzgün bir şekilde çıkmaya başladı ve bir sürü harita çıkmaya başladı zaten. Oyunun içeriği arttı. Tabi bir sürü geliştirme de yapıldı bunun yanında. Ama yine patlak verdi çünkü Pavel'e ödeme yapılmıyor arkadaşlar ve zaten oovee Games'le, yayımcı firmayla geliştirici arasında bir yıldır hani doğru dürüst bir iletişim bile yokmuş. Bunları size hep aktardık. Aslında ben buradan özet geçmek istiyorum. Çünkü bu konular biraz ayrıntılı. Siz bunları siteden okumak zorundasınız. Öncelikle onları okuyup bu videoyu izlemesiniz. Çünkü ben burada özetleyeceğim durumu. Ya, oyun çok iyi bir noktada değil. Çok iyi bir noktada olabilirdi. Böyle grafiği, böyle animasyonu, fizik motoru olan bir oyunu çamurun içine batıyorsunuz, çıkıyorsunuz. Fizikle süspansiyon çok güzel. Yani böyle bir araç simülasyonu bu hale getirdiler.
Nerede patladı oradan başlayalım. Şimdi geçen hafta oovee Games'in sahibi Zan Saxton var. Arkadaşlar. O 2 haftalık bir araba almış. Fiyatı 500 bin liralık, 500 bin lira değerinde bir araba. 135 bin sterlin. Bunu gece evindeyken bunun arabasına beyaz bir sıvı mı ne döküyorlar. Sabah polislere falan haber veriyorlar işte. Ardından biliyorsunuz haber oluyor basında. Çünkü hem oovee Games'i tanımayan yok sonuçta. Spin Tires'ı geliştiriyorlar falan. Haber oluyor. Bu Spin Tires'ın fanları bu haberi görüyorlar. Arabayı falan görüyorlar haliyle. Oradan patlıyor olay. Zaten oyun da geliştirmiyor. Yılbaşında işte açıklama yapıldı. Biraz kötü başladık gibisinden bir şeyler söylendi ama işte hep açıklanamayan bilgiler, hep açıklanamayan şeyler, partnerlikler, işte anlaşmalar üzerine çalışıyoruz falan gibi şeyler sürekli söylendi. Meğerse arkada başka şeyler varmış. Çünkü 2 yıldır oovee Games firması arkadaşlar İngiltere'de hani vergi beyannamesinde bulunmamışlar. Vergi vermiyorlar yani. Kazancını falan da belirtmemişler hiç. Yani beyannamede bulunmuyorlar hükümete. Bu nedenle sıkıntıya düşmüşler. İşte burada ne oluyor? Hani paralar nereye gitti diyorsunuz. İşte paralar da nereye gitti? Orasını kimse bilmiyor şu an. Yani harcanmış işte. Hatta bununla kalmayıp zaten 2015'in başında Zan Saxton bir tane nakliye firması kurmuşlar. Artık nereye bağlı bilmiyorum da hani 4-5 tane çekici var. Haberden bakabilirsiniz zaten. Ama bu süreçte işte Pavel'le sıkıntı yaşandı. Spekülasyonlar arttı böyle. Pavel bırakacaktı falan, bıraktı hatta, güncellemediler oyunu. Çünkü geliştiren yok oyunu. Oyunu tek geliştiren kişi Pavel arkadaşlar. Diğerleri bir bok bilmiyor. Yani bok diyorum ama yani gerçekten öyleymiş. Ben de onu daha da ayrıntılı bir şekilde öğrendim. Çünkü adamlar yayıncı yani. Ya yayıncı gibi duruyorlar da hani şu an bakarsınız olan bir tane bir yayıncılık bir tarafı yok. Hani rezil oldu herkes. Birkaç gün içinde bir açıklama yapılacak. oovee Games'ten dürüstçe bir açıklama yapacaklar. Hani ne yaptılar bu parayı, işte niye bu kadar gecikti, ne tür problemler var, Pavel'le problem çözülecek mi falan, bu tür bir açıklama yapılacak arkadaşlar. Bu arada ben hala gidiyorum. Ya bu videoda böyle anlatmak biraz kötü. Yoksa normalde bir seslenme falan yapılır, üzerine giydirilir ama o da çok uzun olacağının, uğraştırıcı olacağından böyle yapmak istedim. Spin Tires'ta durum kritik. Oyunda çökmeler falan vardı. İşte düzeltme dosyası falan bulduk yani, paylaşıldı hep oyuncular tarafından. Biz de size paylaştık. Güya bunu sabote etmiş Pavel. Öyle bir söylenti falan yayıldı. Halbuki öyle bir şey de yokmuş. Pavel öyle açıklamış. Şu an Pavel'e ödeme yapılmıyormuş arkadaşlar. Hani bütün olayın kopmasının nedeni, patlamasının nedeni Pavel'e ödeme yapılmaması. Anlaşmaya uymaması oovee Games'in.
Steam'de o kadar çok sattı ki bu oyun, hani buna rağmen böyle hani güncellenmedi falan, hani indirimler yapıldı işte. Her şeye rağmen insanlar aldı bu oyunu çünkü hiçbir oyunda olmayan özellikler var arkadaşlar bunda. Ayrıca şu an belirtmek isterim ki hani son sürümde düzeltildi o çökme sorunu ama şurada görüyorsunuz lastik izleri çıkmıyor artık. Böyle bir problem oluştu. Çünkü oyunu geliştiriyorlar hani bir yandan. Hala geliştirmeye devam ediyor Pavel mesela. Şimdi Pavel'in aklında yani şöyle söyleyelim. Oyun muhtemelen arkadaşlar hani bu noktadan sonra artık geliştirilmeyecek. Çünkü oovee Games vergi vermemekle suçlanıyor ve para ödememekle suçlanıyor Pavel'e. Para kaçırmakla da suçlanıyor arkadaşlar. Çünkü araba alıyorlar falan hani. Böyle bir ortada bir durum var. Onun dışında Steam satışları askıya almıştı zaten. Şimdi tekrardan satışlara başladılar güncelleme çıkınca. Bir sürü söylenti var filan. Daha öncesinden de zaten böyle konular vardı. Herkes biliyor zaten oyunun geliştirilemediğini. Bir sürü problem yaşadığını ama şimdi patlayınca ortalık Türkiye'de bile haber oldu her sitede filan. Sürekli yakından takip ediliyor. Bu tür problemler var. Hani gelinen noktadan çıkmak mümkün değil çünkü para verseniz bile artık Pavel'e hani iş işten geçmiş durumda. Şu an her yere yayılmış durumda oovee Games'in yaptıkları ve açıklama yapılacak artık. Onu da merak ediyoruz nasıl bir açıklama yapacaklar ama hani pek bizi memnun edecek bir açıklama olmayacak. Pavel'in aklında her zaman bir oyun geliştirmek vardı. Çünkü zaten bu oyunu onlar yapıyor ama kaynak kodları oovee Games'e verdiği için arkadaşlar onlardan ayrılamıyor. Sözleşmeyi falan bırakamıyor. O nedenle mecburen eli kolu bağlı şekilde duruyormuş. Yani öyle söylüyor zaten röportajda. Elim kolum bağlı diyor. Yani hiçbir şey yapamıyorum, hareket edemiyorum şeklinde bir açıklama yapmış. Kaynak kodları sonuçta onlarda. Yani o öyle olunca haliyle sıkıntı oluyor. Ama daha sonra yapılan açıklamada işte şu an Ruslar bunu tartışıyor. Spin Tires eğer durursa, çünkü duracak gibi şu an. Pavel yeni bir oyun geliştirecek. Zaten bunu hep söylüyordu. Ne olursa olsun hani böyle bir oyun devam edecek. Farklı bir kamyon hikayesiyle hani muhtemelen böyle bir şey olmayacak. Yine aynı temelde aynı motorla geliştirecekler ama daha farklı bir isimle belki daha farklı bir kamyon hikayesiyle çıkarılabilirmiş. Onu bekleyeceğiz. Tabi eğer olursa bu artık bu anlaşmadan ne yapılacak bilmiyorum. Çünkü şu an güncellemeyi Pavel onlara yollamış, hatta güvenmemişler, şüpheye düşmüşler. Yayınlamadıkları için çökme sorunu falan olmuş. Çünkü kodlama zor bir şey diye söylüyor. Zor, tamam, oyunu geliştiriyor, herhangi bir sıkıntı olduğunda oyun çökebilir. Bunlar gayet normal şeyler ama bu çökme sorunları oyunun böyle kritik olduğu, yapımcıyla geliştirici arasındaki böyle kritik günleri denk gelince insanlar sabote mi etti falan diye birileri bulmuş, hatta bir şeyler bulmuş. Zaman ayarlı böyle oyunu çökerten bomba tarzında bir teknik bulmuşlar, bir şey bulmuşlar.
Ardından işte Tony Falas falan hep açıklama yaptı. Diğerleri konuşmuyor. Sadece o IT sorumlusu, yani Kıbrıs'ta yaşayan Tony Falas açıklama yapıyor. Çünkü çok büyük bir tepki var. Herkes parasını iade etmelerini istiyor. Ya da işte Pavel'e parasını ödeyin diyenler falan var. Kapatın gidin diyenler var falan. Yani şu an Ruslarla, hani Rus geliştiriciyle İngiliz yayıncı arasında çok zor, kritik bir süreç yaşanıyor. Ya Pavel devam ederse tek başına yoluna elbette hani çıkaracak kendi oyunu ya da başka bir yayıncıyla anlaşacak. Oyun geliştirecek. Bunun süresi tabii ki dar arkadaşlar, aşağı yukarı bir yıllık bir süreç. Hani sonuçta tekrar oyunu değiştirecek, farklı bir şekilde yapacak. Çünkü bunun benzerini yapması mümkün değil eğer sözleşme iptal olmazsa. Yani oovee Games şu an burada biraz suçlu durumunda. Çünkü kazandıkları parayı oyuna yatırmadılar. Stüdyo kurmadılar. Pavel hep Rusya'dan geliştirdi tek başına. Sürekli zaten iletişim problemi vardı. Oyun geliştirilemedi. Ya düşünsenize siz Rusya'da adama para da yollamıyorsunuz ve iletişimde de bulunmuyorsunuz. Parayı kazanıyorsunuz Steam'den. Daha sonra kamyon alıyorsunuz, araba alıyorsunuz filan. Başka şeylere harcıyorsunuz parayı. Oyuna yatırmıyorsunuz. Sürekli oyalama milleti şeyleri filan. Sürekli oyalıyorsunuz. Zaten topluluk artık son şeye gelmiş, buruna kadar gelmişti artık. Bu olay da patlayınca artık tamamen bitti işler. Hani neyin ne olduğu ortaya çıktı, kesin olarak çıktı. Yani oovee Games burada suçlu. Çünkü oyuna yatırım yapmadı. Parayı yedi. Hani şimdi derler adama, hani sen bir yıldır, 1,5-2 yıldır oyunu geliştiriyorsun. 2 yıl olacak zaten Haziran'da. Oyunu geliştiriyorsun. Yani oyunu çıkardın işte, Haziran'da çıkardın. Ondan önce para topladınız. 60 bin sterlin topladınız falan. Bunu harcamadınız mı artık, ne yaptınız? Daha sonra kazanılan paraları ne yaptınız? Yani bu süreçte ne yaptınız? Oyuna yatırmadınız falan. O kadar çok para kazanıldı. Arkadaşlar Steam'de şu an 700 bin kişi var Steam sahibi hani. Bu ciddi bir para demek. Bunu kimse şey yapmasın. Kredi çekerseniz başka bir şey yatırım alırsınız falan. Bunun bir sürü yolu var. Kim atıyor mesajı? Evet. Ama neyse. <laughs> Şimdi böyle konuşunca haliyle iş değişiyor burada. Hani öyle bir sohbet şeklinde olması gerekiyor ama şimdi canlı yayında yapmak lazım ama canlı yayında olay karışır. Neyse yine yaparız canlı yayın. Yeni güncelleme bekleniyor hatta. Yani garip garip olaylar dönüyor. Şimdi bir sürü problem var ama Spin Tires'ı geliştirmeye devam ediyor Pavel. Sonuçta oyun onun oyunu arkadaşlar, bırakamaz adam. Güncelleme çıkarmaya çalışıyor. Yeni özellikler eklemeye çalışıyor. Grafiklerle değişiklikler falan yapılıyor arkadaşlar. Yani adam her şeye rağmen oyunu geliştiriyor. Onlar parasını ödemiyor. Onlar parasını verdik diyor. Vermedi diyor Pavel. Yani garip garip mevzular var. Çok garip mevzular var. Hani millet pembe diz gibi izliyor bunu. Çünkü gerçekten hani normal hayatta olan bir şey vardır. Hani bir şeyden para kazanırsınız. Ona yatırmazsınız parayı, ödemezsiniz borçlarınızı falan, lisans parasını ödemezsiniz. Yatırım yapmazsınız. Haliyle derler ki sen ne yaptın bu parayı? Hani kaçırdın yani, bunun başka bir çıkış yolu yok. Kaçırdın bu parayı.
Artık ne kadar hani hesaplayın hani. Tabi indirim dönemleri oldu. Farklı sitelerde indirim dönemleri falan oldu. Kampanyalar yapıldı. Haliyle orada fiyatlar değişmiş olabilir ama işte sen ne yaptın bu parayı derler adama. Hiç yatırmadın, şey yapmadın. Yani şu an oovee Games sıkışmış durumda köşeye. Herkes açıklama bekliyor. Yani birkaç gün içinde dürüst bir açıklama yapacakmış. Tekrar ben videosunu çekeceğim onun. Size buradan aktaracağız. Zaten sitede sürekli haberlerine giriyoruz. Herhangi bir şey olduğunda takipteyiz. Hem Facebook'tan da takip edin. Çünkü işte o Spin Tires'ın eğer olmazsa bu anlaşma falan gerçekleşmezse ki bana göre hani pek gerçekleşecek gibi değil. Çünkü hani çok farklı bir noktaya gelmiş durumlarda ama tabii güvenemezsin. Sonuçta tanımıyorsun adamları. Pavel'e para öderler. Arkada bir anlaşma yaparlar. Zaten sürekli bir gizlilik anlaşması var ortalıkta. Adamlar sürekli NDA bilgiden bahsediyorlar. Açıklanamayan, kamuya paylaşılamayan bir bilgiden bahsediyorlar. Ne bu yani? Millet bunu merak ediyor. Ne yediniz? Arkada ne kadar bir hani neyin anlaşmasını yaptınız hani? Tamam lan bize ne aslında bir paradan? Hani parayı kazansın, tam kazanmışlardır. İşte para kazanılır. Başka yere harcanmıştı, tamam. Arkada artık ne bok yediyseniz tamam. Yani Pavel de biliyor olayı zaten. Artık ne yaptıysa kim ne yaptıysa yapsın. Hani ama açıklanan bir bilgi olunca haliyle yani gerizekalılık var aslında burada ortada. Açıkçası şu var, hani gerizekalılık var. Çünkü sen o parayı yiyorsun. Bu oyun o kadar çok satıyor ki yani 1 milyonu bile geçerdi bu oyun satışları. DLC falan çıkacaktı. Bir sürü şey yapılacaktı. Sen o adam para yollamıyorsun diye muhtemelen. Hissesini falan vermiyorsun. Muhtemelen başka şeyini vermiyorsun. Haliyle patlıyor bir noktada. Hani bunu düşünemiyorlar ya da bunu hesaplamıyorlar. Her şeye rağmen böyle bir tehlikeye atmışlar kendilerini. Yani siz karar verin yani, hani o kadar haberi okudunuz. Yani burada da söyledim herkese. Yani oovee Games parayı kaçırmış bildiğin. Oyunu geliştirmediler. Öyle kaldı. İnsanlar aylarca arkadaşlar 7 ay boyunca ben bu oyuna güncelleme bekledim. 7 ay boyunca. Yani şaka mı? Yani bak 7 ay boyunca ne demek biliyor musunuz? Sonra geldi güncellemeye başladı ama ne oldu? Yine durdu. Yani her şey tam yoluna girmiş diyorsunuz arkadaşlar. Bekliyorsunuz, böyle umutlanıyorsunuz. Bir sürü şey açıklanıyor. Pat yine duruyor. Zaten bu adam tek başına geliştiriyor. Siz o kazandığınız parayı arkadaşlar şey vermeniz gerekiyor. Yani bir stüdyo kurmanız gerekiyor. Bir ortamdan çalışamazsanız zaten olmaz bu iş. Hani diğer oyunların seviyesine gelemezsiniz. Oyunda bir şey yok arkadaşlar. Yani şu an bakacak olursak hiçbir şey yok oyunun ana sürümünde. Steam Atölyesi geldi, canlandırdı oyunu. Çok iyi oldu, çok güzel oldu ama bunlar yine eline gözüne bulaştırdı.
Bundan sonra hani bekleyeceğiz açıklamayı. Artık yeni bir oyun mu çıkar? Bu Spin Tires kapanır mı defter? Yoksa anlaşırlar mı aralarında? Bir para falan mı verilir? Yani bir şekilde çözülecek bu iş. Vergi problemi zaten çözülmüş durumda. Hani bu kazancını belirtme olayı çözülmüş durumda gibi öyle yazmış Tony Felas açıklamış. Ya o çözülür. Onlar çözülecek şeyler. Yani ben de bildiğim için yani bir şekilde çözülür onlar da. İşte biraz rezil olma durumu var. İşte güven kaybettiler sonuçta. Kimse güvenmiyor artık bu firmaya. Sürekli yani ne oldukları ortaya çıktı. Bu saatten sonra bu şekilde ilerlemeleri pek mümkün değil bana göre. Yanlış olur hani devam ederlerse ama hani tabii güncelleme çıkacak, biz oynarız. Hani güncelleme gelir, indiririz, yeni araç mı gelmiş, yeni bir şey mi gelmiş bakarız, inceleriz, oynarız yani. Geçen zaten Emre ile multiplayer moduna girdik, tepe haritasını dolaştık. Ama hani yazık oluyor oyuna. Böyle bir oyun böyle basit bir şekilde kalıyor hala. Yazık oluyor yani. Buna üzülüyor millet. Verdiği paraya da üzülüyor. Ya bence hani zaten karşılığını veriyor o para da. Yine de daha çok şey yapılacakken, hani bir sürü şey eklenecekken, gelme imkanı varken, yani düşünsenize 5-6 kişi var bu oyunu geliştiriyor. Bu hale, yani bu durumda olmazdı bu oyun. O paralar bu oyuna yatırılsaydı, stüdyo kurulsaydı, bir şey yapılsaydı. Yani bu saatten sonra pek bir şey beklemek lazım. Yani oynayan oynasın. Modlar çıkacak zaten. Velev ki Pavel ayrıldı onlardan arkadaşlar. Kendi oyunu geliştirecek. Yeni bir oyun çıkaracak. Bu artık kapanır, böyle kalır. Yine oynanır o sürece, o yeni oyun çıkana kadar. Modlarını kullanırsınız. Modlar çıkar filan. Garip garip işler olur yani. Bir anlam veremeyeceğiniz türden yayınlar yapabilirim yani. Haber yazabilirim anlam veremeyeceğiniz türden. Çünkü garip şeyler. Hani ben o haberleri yazıyorum. Yani bildiğin şu an o haberler şey ya, ortaya çıkan sabote ediyor. Yok oyunu sabote etti. Yok oovee Games para kaçırdı. Yok böyle yaptı. Yok şöyle yaptı. O o kadar para almış. Yok arabasının üzerine beyaz bir sıvı dökmüşler. Yok şey yapmışlar filan. Ya olaylar bildiğin pembe dizi. İnsanlar yazıyorken çekirdek yiyip izleyeceğim bunları filan. Pembe dizi gibi millet izliyor işte bunu. Ben de bayağı konuştum, hani 20 dakikaya falan geldik. Sadece bunları anlatmak istedim. Yani Spin Tires'ta durum kritik. Ya videoyu şimdi çoğu kişi hani diyecek ki sürekli konuşuyor, bir şey yapmıyor falan da. Yani zaten çocuklar anlamaz da hani ben Allah ah da taklaya geldik işte, baksana. Kaza şey yaptık. Devrildik. Çamura battık yani. Şu çamuru görüyor musunuz? Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu oyunun dünyada şu an eşi benzeri yok hani. Böyle tarzda offroad simülasyonu yok. Bu oyuna yazık ettiniz yani. Yazık ettiler, yazık ettiler. Başka bir şey diyemiyorum yani. Yazık ettiler yani. En sevdiğim oyunlardan biri Spin Tires'tır benim.
En sevdiğim oyunlardan biri de çünkü ilk çıktığı andan beri oynuyorum. 2009 sürümünden beri oynuyorum arkadaşlar. 2011'de demosu falan çıktı böyle. Üniversitedeydim o zamanlar. O zaman da mod çıkıyordu falan buna. Demo sürümü çıktı sonra. Dev sürümü çıktı pardon. Bu tam sürümü çıkmadan önce onda da bir sürü mod çıkıyordu, oynuyorduk falan. Çok seviyorduk. Herkes bu oyunu seviyor arkadaşlar. Çok farklı bir yapım. Kokpit kamerası gelecekti, hala gelmedi. Biliyorsunuz gelmedi, gelmedi yani. Şimdi soracaklar yine video altına oyunu görünce normal olarak. Yani bir sürü şey var. Hepsi kolaydı arkadaşlar. Gelirdi ama işte gördüğünüz gibi oovee Games para yatırmayınca bu oyuna kaçırınca paraları ortada kaldı oyun. Pavel de öyle tek başına kalmış. Eli kolu bağlı bir şekilde duruyor. Onun da suçu vardı, hatası vardı. Çünkü sen madem oyunu biliyorsun, geliştiriyorsun. Ne anlaşması yaptınız da bu sürece geldiniz siz hani. Madem biliyordun onların böyle yapacağını, hani muhtemelen biliyordu. Zaten tiplerinden belli, hani öyle çok şey durmuyorlar. Onların ikisi Rhys Bolton'la Zan Saxton daha önce o Norfolk bölgesinde arkadaşlar, İngiltere'nin doğusunda yerel tren şirketinde çalışmışlar işte. Şimdi Saxton nakliye firmasını yönetiyorlar. Rhys Bolton filo yöneticisi, Zan Saxton da şirket sahibi arkadaşlar. Holding'e bağlıymış güya şirket falan ama yani bildiğin şirketi kurmuşlar buna. Taşımacılık yapıyorlar. Ha, çok güzel bir şey yani, bu oyuna katkı sağlanır. Zaten açıklamada bunu mu diyecekler artık, ne diyecekler bilmiyorum. Çünkü o kadar para kazanmış. Hani biz derler ki borcumuz vardı, bunun masrafı vardı, ödedik. Tamam dersin ama yani yalan söylemeye devam ettikçe, hani gerçekleri söylemeye çalıştıkça, üzerine hata yapmaya çalıştıkça haliyle suçlu durumuna düşüyorsunuz. Şu an o durumdalar. Ha, söyleyecek başka bir şey kalmadı benim. Çok sevdiğim için, çok ilgilendiğim için oyunla bu videoyu çekmek istedim ben. Aktarmak istedim sizlere. Yeni gelişim olduğunda zaten siteden haberini görürsünüz, okursunuz arkadaşlar. Facebook'tan da okursunuz. Steam'de zaten duyurusunu falan yapıyoruz. Yine videosunu çekeriz burada. Ayrıca yine mod ya da işte harita incelemeleri yayınlanacaktır. Yani desteğimiz sonsuz oyuna ama böyle giderse yani ortada kalacak. Neyse. Ben burada bitireyim. Bayağı konuştum. Boğazım da hani artık şişecek. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.